Kıymetli Bucalı hemşehrilerim, sizlerden aldığımız destek ile meclis üyeliği görevine devam ediyorum. Dün nasılsa bugün de aynı. Yolsuzluklar, usulsüzlükler devam ediyor. Yakın zamanda malumunuz Şirinyer pazar yerine hemen yan tarafına metro inşaatı bahanesiyle taşıyan Buca Belediyesi burada birçok usulsüzlük, eksiklik ve yolsuzluğa yol açtı. Ben Buca Belediyesi adına Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundum. Şirinyer pazar yerinde yapılan yolsuzluklar yakın zamanda ortaya çıkacak. Buradan Sayın Belediye Başkanı Bay Duman, Şirinyer pazar yerindeki yolsuzluklara bilerek, bilmeyerek göz yummuştur. Cumhuriyet Savcılığı artık bu işin peşinde. Fazladan çıkartılan tezgahlar, birilerine peşkeş çekilen tezgahlar, yapılan usulsüzlükler, yolsuzlukların takipçisiyiz. Yakın zamanda ortalığı, ortaya çıkacak. Kanun önünde ilgililer hesap verecek. Değerli hemşehrilerim, meclis üyesi olarak görevimi ifa etmeye devam ediyorum. Sizlerin hakkını savunmak için gece gündüz çalışıyorum, çalışmaya da devam edeceğim. Kimseden korkum yok. Kimseden korkum yok. Burada kıymetli hemşehrilerim şunu da bilin. Buca'mızın canı olan, Buca'mızın malı olan benzin istasyonlarını önceki C H P'li belediye başkanları satmaya çalıştı. Ben bir Bucalı olarak buna engel oldum. Bugün de Sayın Bay Duman benzin istasyonlarımızı ne, ne yaptığını bilmediğimiz, inceleyemediğimiz, kim çalışıyor, kaç kişi çalışıyor, ne kadar borcu var, ne kadar harcı var bilmediğimiz ve gizlenen Üzümkent adlı şirketin üzerine devrini, intifa hakkının devrini yapmaya çalışmakta. Bununla ilgili de yasal süreci başlattım. Bu konuda da bunlara engel oluyorum. Bucalı'nın malını kimseye gasp ettirmem. Ayrıca sayın hemşehrilerim, meclis üyesi olarak sizlerin oylarıyla, oylarıyla seçilen bir meclis üyesi olarak Buca Belediyesi'nde mecliste önerge verdim. Ne dedim? Sayın Başkan Bay Duman göreve geldiğin günden beri yapılan doğrudan temin Alınan doğrudan teminlerin detayını bize ver. Bana ver ki hemşehrilerime anlatayım. Alenilik ilkesi ne oldu? Dürüstlük ne oldu? Açıklık ne oldu? Vermiş olduğum önergeye Sayın Bayduman'ın verdiği cevap K V K K yasası gereği gizlilik var, firmalar gizli, alımlar gizli, meclis üyeme bu bilgiyi veremem demiştir. Bu yazılı olarak elime ulaştı kıymetli hemşehrilerim. Neden saklıyorsunuz? Neden gizliyorsunuz? Yapılan doğrudan teminlerde usulsüzlük mü var? Hırsızlık mı var? Neden gizliyorsunuz? Merak etmeyin hemşehrilerim. Bunların da peşindeyiz. Kimlere komisyon karşılığı ihaleler verildi? Bunları da yakın zamanda açıklamasını yapacağım. Kamuoyunu aydınlatacağım. Bunlarla ilgili ayrıca suç duyurusunda bulunacağım. Sayın Bayduman, Sayın Belediye Başkanı bilerek bilmeyerek kendisi bir suç işledi. Evet, Buca Belediye Başkanı Bayduman suç işledi. Suçun konusu ne? Suçun konusu ne? Bununla ilgili de yakın zamanda suç duyurusunda bulunacağım. Suçun konusu şu. Şimdi Sayın Bayduman göreve geldiğinden beri ne yapmakta? Onlarca festival, eğlence yapmakta. Milyonlarca lirayı festivalleri eğlenceye hazırlamakta. İcraat iş kısmında yok değerli hemşehrilerim. Yine görevine gelir gelmez Sayın Belediye Başkanı Buca'ya ait olan, belediyeye ait olan taşınmazların satışı için oy çokluğuyla ve oy çokluğuyla hızlı bir karar aldı. Buca Belediyesi'ne ait, Buca halkına ait taşınmazları sattı. Sattıktan sonra ne oldu? İhaleler yapıldı. Birileri bu ihaleleri aldı. Gelen paraya belediye başkanı baktı ki S G K vergi borcu var. Gelen paraya haciz geldi. İhalenin son gününe doğru ihaleyi feshetti. Burada Buca Belediye Başkanı Bayduman kamu alacağına, kamu alacağının tahsiline engel olma suçunu işledi. Bir hukukçu olarak bunu söylüyorum. Bu konuda da Sayın Bayduman yakın zamanda kanun önünde hesap verecektir. Değerli hemşehrilerim, sizler için gece gündüz çalışmaya devam ediyorum. Bir Bucalı olarak, bir AK Partili olarak sizlerin hizmetinde olmaya devam edeceğim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum değerli Bucalı.
Merhaba, Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.